Herkese selamlar. Yine bir sesli video ile beraberiz. Piyasanın ne kadar kötü veya iyi olması bizi ilgilendirmiyor. Biz yine sesli videolarımıza devam ediyoruz. Dün geceleyin Bake pump'ını saniye saniye anında yakaladık yani. Ben Bake aldım. Veya gerçi vadeliden girdim, almadım. İşleme girdiğimi söyledim sıfır otuzdan. Aradan otuz saniye falan sonra sıfır otuz iki yirmi oldu. Yüzde altı falan arttı yani. Botlarla beraber nasıl ilerledi anlamadım. Son sıfır otuz beşte falan ben kapadım pozisyonlarımı. sıfır otuz sekize kadar falan çıkmış. Ondan sonra sıfır otuz yedi birden falan tam tersi short'a geçtim. Bir de B N B bazı short'u açtım bin yüz on birden. Bu piyasada böyle ufak ufak işlemlerle ayakta kalmaya çalışacağız. Yifi dün dikkatimi çekti. Aşırı agresif bir satış vardı yani Binance'te. O zaman da cross margin'de açıktı. Yani benim V I P seviyelerime göre çok yüklü miktarda borç alabilirdim. Bir kademe girip girmeme konusunda tereddüt yaşadım. Hiç takip etmediğim için yani bu coin'i uzun zamandır oralı olmadım. Yani orada bir yüz elli bin dolarlık, iki yüz bin dolarlık falan fiyat bin yirmi iki falandı. Bir borç alsam falan, bir de öne geçsem mesela dokuz yüzlere falan düştü. üç yüz otuz, üç yüz elliye düşmüş de yani. Ben dokuz yüze falan düşerse avantaya giderim. O avantaya sonuna kadar beklerim yani. Oradan bir altı yedi B T C falan kazanabilirdim. Moral falan gelirdi. Oradan kaynadı. Tahminimce bütün bunların sorumlusu F T X borsası. F T X borsasında Yifi'nin, ıı, vadeli kısmının olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü F T X borsasını ben kullanmıyorum hiç. Üye bile değilim yani. M E X C'de varmış. Şimdi bu coinlerin böyle ufak borsalarda vadeli olması aslında çok büyük risk. Şimdi ben vadeli konusunda çok uzman olduğum için KuCoin'de bile bazen vadeli tahtalarında en büyük coinlerin, E G L D'nin bile çok büyük açıkları var yani. Çok piyasa güzelken çok ufak cüzi miktarlarla, e, fiyatı yukarı vurdurabiliyorsunuz. Ki bu ufak borsalarda bunların vadelisi olması G T falan <clears throat> M E X C'de ağır tehlike.
Nitekim yani şimdi cross margin'de de artık yok YFI. İsteseniz de borç alıp short açamıyorsunuz yani. Şimdi normal bir normal short var. Bir de borç alıp short açma var. İkisi de aslında başa bela yani. Bir coin elinde yoksa dışarıdan borç alıp short açmak falan. Ya şimdi bu piyasaların zaten dengesi ne ki yani bu altcoin piyasasının bu kadar üzerine
Koparamam, koparamam atamam yerinden. Sana taptım Allah.
shortla gitmek falan. Ya çok saçma sapan bir sistem.
Söyle, söyle ne gelir elden?
Bunun abisi YFI'de daha bundan iki ay önce kırk bin dolarlarda falandı.
Ne olur bir başkasına ümit verme aşkımdan. Ben sensiz yaşayamam, geçerim bu canımdan.
sekiz bin sekiz yüz dolardaydı en son. E bundan sadece otuz altı bin beş yüz tane var.
Anlatılmaz bu sevgi, yıktı beni büsbütün.
Tüm dünyada nasıl düzenli olarak düşebiliyor ki bu?
Aşk desen yalan olur, İnan aşktan da
Mantığa aykırı yani. otuz, tüm dünyada otuz altı bin tane olan bir şey nasıl düşebiliyor sürekli? E, sadece Binance'da günlük elli bin tane DeFi hacmi vadeli olursa düşer tabii. E, onun dışında şimdi ayın yirmi yedisinde Akropolis ve Dodo vadeliden delist olacak. Dodo'da da yani sıfır otuz sekizlerde falan söyledim. İçeride büyük mal boşaltma var dedim Dodo'da. Kendim paramı çektim çünkü. Stake havuzlarından. Dodo'nun kendi stabil coin'i dedim çok fazla düştü. Artık C Z dayanamadı ya bu kadar boşaltmaya. Onları da delist etti. Şimdi C Z'nin başı büyük belada. Çünkü adam hangi bir coin'le uğraşacak? Saçma sapan her coin bunun, bunun başının altına kaldı yani. Onlarca yüzlerce coin. Benim gördüğüm bundan sonraki aşamada vadeli de delist edebilecek coinlerden bir tanesi sürekli arz arttıran, saçma sapan işler yapan ve fiyatı sürekli düşen Reef. Bir birinci kurban bu olabilir. İkinci kurban da benim de çok zararda olduğum T L M. Maalesef yani. Şimdi ikisi arasında tercih olursa C Z tercihini Reef'ten yana kullanır. Çünkü T M L, T L M ile biraz daha sıkı bağları var. Hem T L M hem R H L Reef'e göre. Başkasına ümit verme aşkımdan, ben sensiz yaşayamam.
Geçerim bu canımdan. Dolar konusunda da yatırım danışmanlarım onay vermemesine rağmen dün bir deneme yapacaktım. Sonra tahta tahtalar boş. Şimdi ben bir deneme yaparsam on beş yirmi milyon T L'den aşağı çevirme, çevirme yapmam yani. Şimdi ben burada elli bin, elli bin T L, elli bin T L çevirmeyle uğra-, uğraşamam. Zaman kaybı benim için. O yüzden ki bugün birkaç arkadaşımla konuştum. Borsa ressamına falan sordum. Herkesin görüşlerini alıyorum. Daha da gider diyorlar yani dolar. Ya kışın ben dediğim zaman bütün paranızı U S D T'ye çevirin. Her şeyinizi. Millet taşak geçiyordu. E, böyle olunca böyle olur işte. Ne oldu yani? Gene on altı elli, on altı elli geldik. O zamanlar on dört, on beş, on üç falan o civarlardaydı. Şimdi üzülüyorum bir yandan da ya. Bu kadar çok hayat pahalı, pahalılığının üzerine bir de doların on altı elli olması kabus gibi resmen ya. Vallahi kabus gibi. Yapacak bir şey yok. İlerleyen dakikalarda görüşeceğiz. Ya ben gene elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yapacak bir şey yok yani. Ben sensiz ya. Bu şarkıya da abone olduk. Geçerim bu canımdan.